Meyveli yoğurt açıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Suprix markası Danone'nin meyveli yoğurtluğunu açacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayın. Önce şundan başlayalım. İlk kutumuzu açtık. Şöyle çıkartalım. Bakalım hangisi çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi daha önce olan bir karakterden çıktı. Açayım, yine de bulunsun. Ya da dursun, açmaya gerek yok. Diğer kutuya geçelim. Şöyle atalım. El alışınca bunu da daha kolay açtık. Sizce hangisi çıkacak? Yes. Bu hangi karakter? Biliyor musunuz? Bunu birçoğunuz biliyordur diye tahmin ediyorum. Bunu açalım. Kaptan Amerika. Koleksiyonumuzda bir yenisi daha. Biraz kaygan. Nemli mi acaba yoksa? Öyle. Bence güzel oldu. Şunu da açalım arkadaşlar ya. Ama boynu bükük durmasın. Buna makas yardımıyla ya da şu penseyle tüm karakterleri dizelim. Seni şöyle vuralım. Buradan ikisini birlikte Kaptan Amerika ve neydi bu? Bunu unuttum ya. Adı aklıma gelmedi. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.